Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda sizlerle hemen hemen herkesin ilk deri projesi olabilecek bu basit kartlığın yapımını paylaşacağım sizlerle. İzlemeye devam edin. Bu kartlığın yapımı için hemen hemen yine her evde bulunabileceğini düşündüğüm sadece iki alet kullanacağız. Dikiş yok, yapıştırma yok. Çok sade ve kullanışlı bir kartlık yapacağız. Hadi şimdi yapım aşamalarına geçelim.
Her deri projesinde olduğu gibi bu projede bir şablonla başlayacağız. Bu şablona ücretsiz olarak video açıklamasındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bağlantıyı tıkladığınızda karşınıza gelen formu doldurduktan sonra yaklaşık beş dakika içinde otomatik olarak mail adresinize şablon düşecek P D F olarak ve bir A dörde herhangi bir printer'dan basarak kullanabilirsiniz. Buradaki ölçeği kullanarak doğruluğunu ölçme şansınız var. Bu tam olarak üç santime üç santimlik bir kare ve cetvelle ölçtüğünüzde de size net olarak bu sonucu vermeli. Böylece şablonun ölçeğinin doğru olduğunu anlayabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi iki tane hemen hemen her evde bulunabileceğini düşündüğüm alet var. Bu projeyi gerçekleştirmek için gerekli olan. Bunlardan bir tanesi bir kemer delici. Birçok evde bu olabilir. Eğer ki sahip değilseniz böyle bir şeye, deri işlemek için böyle bir şey satın almanızı tavsiye etmiyorum. Normal punchları kullanmanızı tavsiye ederim. Delik açıcıları kullanmanızı tavsiye ederim. Bu deri işlemek için çok uygun bir şey değil. Ancak evinizde hali hazırda kemerlerinizde kullanmak için böyle bir şeye sahipseniz bu proje için de kullanabilirsiniz. Bir diğer şey de hemen hemen her evde yine olacağını düşündüğüm basit bir maket bıçağı. Bu şekilde olmak zorunda değil. İlla ki diğer normal basit maket bıçakları şeklinde de olabilir. Sadece deriyi kesmek için kullanacağız. Şimdi şablonumu kağıttan ayıracağım. Arzu ederseniz bunu ben e, kraft kağıda bastım. Biraz kalın bir kağıda bastım. Defalarca aynı şablonu kullandığım için. Ama arzu ederseniz normal bir A dörde de basıp direkt bu sayfayı derinin üstüne maske bantlarıyla yapıştırıp çizgilerin üstünden keserek deriyi kesmeye başlayabilirsiniz direkt olarak.
Deri olarak yaklaşık bir nokta iki bir nokta dört milimetre kalınlığında yağlı tabaklanmış deri kullanıyorum. Crazy Horse veya Crazy deri olarak da geçiyor piyasada bunlar. Eğer ki sadece proje için yeterli miktarda bir deriyi satın almak isterseniz bunu da Shopier mağazamda uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Yine video açıklamasında bağlantısı var. Şimdi şablonu Şablonu deriye aktarmak için biz kullanacağım. Eğer biziniz yoksa, ki olmayabilir, bu gayet normal bir şey. Bunu bir dikiş iğnesiyle de veya hatta bir toplu iğneyle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Sadece şablonun etrafından şablonu oynatmadan çizgileri derinin üstüne aktarmanız gerekiyor. Yapmanız gereken tek şey bu. Ve buradan sonra yine maket bıçağıyla düzgün şekilde çizgileri takip ederek kesimimi yapıyorum. Bu delikler buraya açtığım çizgilerin, çekeceğim çizgilerin daha fazla ilerlememesine yardımcı olacak.
Bu aşamadan sonrası çok basit. Önce kapak kısmını katlıyorum içe doğru. Arkasından bu delikli kısım ve üstüne çentikli kısım gelecek. Çentikli bölmeyi deliklinin içinden geçiriyorum ve çentiklerin deliklere oturmasını sağlıyorum. Ve kapağını kapatmak. Gördüğünüz gibi bu basit ve kullanışlı bir kartlık haline geldi artık. Bu benim her gün kullandığım. Biraz eskime var tabii ki deride. Arka kısımdaki bu alana bir miktar nakit sıkıştırıp içine de yaklaşık olarak altı tane kart veya kimlik koyabilirsiniz.
Videoda da yeri geldikçe söylediğim gibi ihtiyacınız olan her şeyi video açıklamalarında bulabilirsiniz. Aynı zamanda konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.